Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER T V ekranlarına hoş geldiniz. Ben Burak Can Aslan. Bugün sizlerle birlikte Layers of Fear oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, devam et diyelim. Korku oyununa devam edelim kaldığımız yerden. Amazon kardeşlerim afiyet olsun. Hay YouTube'larınızı alırım bu arada. YouTube içeriği geliyor. Hay YouTube. Niye oyun dondu bir tık? Şimdi bizim son iki tane kaldı değil mi? Dört taneyi bulduk. Altıdan ikisi kaldı. Altıdan dördünü bulduk. Buradan çıkacağız o zaman. Aa, Ayken hoş geldin. Selamlar selamlar canım, hoş geldin. Hoş geldin. Şimdi korkmaya hazır mıyız? Korkmaya hazırız değil mi? Sonuna kadar korkmaya hazırız. Hostlu YouTube. Hay YouTube. YouTube'cular. Selamlar selamlar selamlar. Bakın gördünüz Twitch'ten YouTube'a selam var. YouTube. Twitch'e de uğramayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Ben de kocaman bir kalp kalp kalp. Korkmaya hazırız. Biz en son ne yapıyorduk? Bebeklerle uğraştık. Ee, şeydeki bebekler çan döndü döndü döndü. Şey, çocuk odasındaki oyuncakla oynadık. Lan ne oldu? Ne oldu? Bizim mekan vardı. Kapı kapı kapatınca kapı kapandı. Hayır. Hayır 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 hayır. Gerçeklik değişiyor sandım. Aa, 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 na. Ya yapmayın bak, korkutmayın baştan beni ya. Baştan korkutmayın beni. Bak, aha resim gitti. Dön, devam döneceğiz. Şurada bir şey vardır. Boş. Boş. Mumlara host attım. Teşekkürler teşekkürler. Bol hostlu bir yayınımız devam et. Bura niye açılmıyor? Bak bura açılmıyor. Burada bir şey var. Işığı kapatmıyorum aman. Işık beni korusun. Aha. Kilitli. Burası boş. Ay kitaplar dolmuş burada. Her döndüğümüzde farklı. Lan lan bak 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 ürkmeye başlıyorum ya. Korkuyorum bir an. Yapmayın şunu. Oyunun adı ne? Oyunun adı Layers of Fear. Ömer. Bir ara Epic'te beleşti. Ben tane zaman Steam'de almışım da Epic Steam'de ücretsiz almışım da Epic'te bir de beleş olmuş oyun. Ya abi, lan ne yapıyor? Bir şey bir şey gitti orada. Aa, ne yazıyor? Yerine sayıyorsun yani yuvarlak çiziyorsun diyor. Daha istiyorsun diyor. Oraya girmem ben. Oraya girmem ben. Oraya korkutuyor beni, yapma. Oraya girmem ben. Kapı kilitli. Oraya gir. Ya abi oraya girmek istemiyorum ya. Eee Ünlem Game Layers of Fear. Ha ben almayı unutmuşum bak, sağ olun.
Ee, oyunun ünlem Layers of Fear almayı unutmuş olabilirim. Sizin yapmanıza ayrıca bir güzellik oldu benim için. Ee, ünlem game yazmayı unutmuşumdur ben büyük ihtimalle. Şu muhabbete daldık laf arası. Hayır hayır korkuyorum. Bu ışık aç ışık aç. Aha. Unutması kolay. Sarhoş. Delirious deli demekti. Oyda gene böyle kitap geldi. Aç şurayı. Bir şey yok. Boş. Time. Henüz zamanı değildi. Lan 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 yapma. Lan abi bir şey olacak orada, bir şey patlayacak. Yapma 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 yapma. Run. Ya abi korkuyorum. Eee tırsıyorum. Ee, önce şuraya açtım. Buraya gideceğim önce. Hepsi aynı yere çıkan kapılarmış sadece. Ay burası da kapalı. Roketimizi oyun salınca Brawlhalla diye söz verdim. Valla senden önce gelenlere Ömer. Bunu saldıktan sonra Brawlhalla geçeceğim de senin yayını en fazla bıçakla uzatabilirim. Beşte baba mı alacak bilgisayarı, ders anlatacak. Erken gelseydim belki sana söz verirdim. Benim kolsuzdan kurtarırdın. Zaten videoyu görmüşsün Instagram'daki. Ya abi korkacağım korkacağım da işte ne var burada? Anlayabiliyor mu? Anlamıyor. Tamam, geçme geçilmeyen şeyler. Pipo ve bir kitap gibi bir şey vardı üstünde. Ee, yaptığımız iş değil, evet. O videoda yaptığımız iş değildi. Ama öyle de olmuştu. Yani pek bir şey yok gibi ama her anda bir şey çıkacakmış gibi de hissediyorum. İyi, o da şey etkilemiyor. Bu niye yamuk duruyor? Bunun ayağı mı kırık? Niye yamuk bu? Şurada bir kapı var ya Allah. Lan. Ya bir şey çıkmadı, tam sıkıntı yok. Sıkıntı yok, bir şey çıkmadı. Ya orada birisi var. O bana hayır hayır gelme. Ya yaklaşacak gibi hissediyorum. Ya ama oraya gitmek zorunda mıyım? Ben gitmek istemiyorum oraya. Şöyle geri gideyim ben. Olmaz mı? Geri gidebiliyorum. Ya geride bir şey değişmiş. Orada da korktum ben. Ee, la hayır. Aa, korktum abi. Ne yapıyorsun? Niye bir anda öyle çıkıyorsun? Sen ne yapıyorsun da beni böyle? Aklım çıktı ya. Bir anda öyle gelinir mi? Ay aklım çıktı bir anda öyle pat diye gelinir mi ya? Arkamda kapalı. Tek yol da burası. Tek yol ee, bu kapı.
Lan! Ulan fare, Allah canını almasın fare. Fare gibi senin fare. Lan burada bir şey yok. Her yere bakıyorum ki bir şey çıkarsa şimdi aklımız kilitli. O zaman burada bir anahtar mı var? Burası değil. Kardeşim susar mısın? Kardeşim olan. Um, buralar açılmıyor. Burasında bir şey yok. Tek açan bir yeri var. Orasında da burası far kapan dolu. Burada anahtar yok. E, anahtarı nereden bulacağız? Kilitli. Anahtara ihtiyacımız var. Aynen ya, canım karımız ya. Tatlı karımız ya. Onun yüzünden olmuş hep bunlar. Ya orası kilitli. O zaman buradan geri gideceğim de burada da bak bak şimdi herhangi bir şey bir şey. Ayda her taraf kilitli. Oraya kilitli, bura kilitli. Nereden girecek? Kitaplık da açılmıyor. Şu oyuncakların arasında bir şey var. Aynen, son anda parladığını gördüm ya. Ya abi bir şey. Hayır, hayır, hayır. Lan! Fare sesiymiş ben faresini ürktüm ya. Fare Allah seni ne yapmaya mi ya? Lan fare öyle bakma. Of, aklım çıktı ya. Fare öyle bakınca. Lan. Üstümüz kırılıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Ya fare öyle fıç fıç fıç. Yakında geçmeye aklım çıkıyor. Burada bir şey yokmuş, vardır diye baktım. Fare beni niye gözetliyorsun? Fare niye beni bekliyorsun acaba? Acaba fare beyefendi. Çürüyor mu? E anahtar nerede? Ebe anahtar neredesin? Şimdi bu anahtar nerede? Enektar koltuğun altında kalıptı, beni ara. Erkan. Enektarlar koltuğun altında kalıptı, beni ara. Erkan. Enektarlar koltuğun altında kalıptı, beni ara. Bir şey yok burada. Şu kapı açık mı? Bu kapı halen ve de halen açılmaz bir durumda.
Me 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 me. Burası kapalı. Şuradan hatta dair bir şey. Bidi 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 yok, tamam. Üstten kilitliymiş. Hay ya Rabbi. Lan. Halen fare sesi geliyor ya. Hala gelen o fare sesinden ürküyorum. Fare yapma bunu. E niye bu kadar dar? Ya. Fare her sesinden ürküyorum ya. Farenin yolunu takip edeceğim aslında. Ya burada bir şey olacak. Kesinlikle burada bir şey olacak. Bir abi aklım çok... Fare niye önüme attın? Fare yavrucuğum niye cam pencere patlattın? Cam, cam pencere neyse. Konuşamadım. Şey patlattın lambayı. Arkamızda kapı ne ara oluştu? Arkamızda ne ara kapandı? Arkamızda ne ara kapı oluştu? Ve kilitli kapı. Ya hmm, korkuyorum, ürküyorum. He. Kedi, köpek, fare. Ee, bir şey fareye çıkıyor. yedi, sekiz. Buradan sayı mı bulacağız biz? Puzzle mı verdin sen bana şimdi? üç, dört, altı, üç, dört, sekiz, üç, dört, altı. üç, dört, birmiş. Rastgele giderken tutturdum vallaha. Rastgele giderken tutturdum. Rastgele giderken tutturdum. Neyse öyle de böyle kapıyı açtık. Rastgele kapıyı açtım yemin ediyorum ya. İki sayı tutturmuşum. Açtık sonunda oh be. Lan yangın var. Piler yanacak. Gidemiyorum geriye, arkam kapandı. Gene bebek sesleri, ah bebekler. Sen gidelim gidelim gidelim. Ya gidelim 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 gidelim. Ben oraya gitmek istemiyorum. Bebekler var orada. Işık var, ışık var, bebek var. Ya bebekten korkuyorum ben artık. Bebekler bu oyunda benim korkulu rüyam oldu. Ben bebekleri istemiyorum. Allah. Ya bak yine bir şeyler değişiyor. Bir şey oluyor. Etrafı bir gidiyor geliyor. Etrafa bir şeyler oluyor. Yapmasın.
Ha, on dokuz Temmuz. Evi bürümüş olan sessizliğe bakarak kendinden geçtiğini farz ediyorum. Şüphesiz ki etrafına saçılmış boş şeyler eşliğinde tercih ettiği yatak arkadaşı parça pinçik kanvasla birlikte uyuyakalmıştır. Hep böyle olur. Ben hep bu sonuncu ve ben hep bu sonuncu olsun diye dua ederim. Tutkulu bir biçimde hararetle dua ederim. Cennette ki Efendimiz izin ver ve kafası yarılıp tüm çürümüşler tüm çürümüşler fışkırsın. Ne? Kafası yarılsın. Tüm çürümüşler fışkırsın. İzin ver cam bileğini kessin. Camla bileğini kesmek istiyor. Camla. Ve tüm o kırmızı safra aksın, yani kan. İzin ver kendi kusmuş kusmunda boğulsun. Kendi kanında ölsün gibi bir şey diyor. Boğulsun ki bizler huzur bulalım. Eğer ki sen vermezsen bir gün cesaretimi toplayıp aşağı inecek ve onun dışını, işini kendi, işini kendim bitireceğim diyor. Özellikle bilsin ki elimi tutan şey isteksizlik değil. Amin. Şimdi bu deli deli gitti kafayı yedi de millet öldürmeye mi çalıştı? Hayda. İyice bu delirdi. İyice bu delirdi. İyice kam kapandı. İyice bizim oğlan kafayı yedi. Yer sürüngenleri, yer tuzakları var. Ayağımı yiyorlar. Yürümeye korkuyorum. Fareden bahsediyor. Ya. Ya ya. Oh. Işık ışık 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 ışık. O neydi lan? Kabloymuş ya. Korktuğum şey kablo çıkıyor arada, böyle tırsıyorum ya. Evet haline abi, aynen öyle vallahi. Adam dua ediyor ki bileğini keseyim, dua ediyor kan aksın. Ne oldu orada? Pencereler açıldı. Hayırlı olsun. Ama ben bir şey bakmadan gitmemişim de kalır. Derken boş çıktı. Sadece askılıkmış. Hadi şunu alalım ya, okuyalım. Okuyalım bana ne, ne, ne olur. Boş çıktı. Okumaya beslenmiştim oysa ki okutturmadı bana. Vatan haini. Yazık kafana dedi resmen ya. Kafan o kadar yazık ki anlatamayacağım kadar yazık. Lan! Kapılar kapandı üstüme. Açılıyor tam. Tabi burası niye bir anda pat diye kapandı ya Rab. Ne oluyor? Evet. Şişe var.
Sönme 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 sönme. Niye üflüyorum lan? Niye sönsün diye üflüyorum. Üflemem lazım. Chat. Twitch'e gelip roket puanlarını da kullanabilirsin. Evet. Ee, videonun sonunda onu gösteririz bir örnek istiyorsan. Videonun sonunda bana bir tanesini yaparsın. İyi, sonlandırmaya geçiyorum dedikten sonra. Bir örnek gösteririz orada da. Sadakat puanı yapabilecek. Selam. Sana uzun zamandır yazmadığım için üzgünüm. İşim başımdan aşkındı. Söylemem gerekir ki son mektubun en hafif tabirle tedirgin ediciydi. Eski tablolar ateşe vermesine inanamıyorum. Bunu neden yapsın ki? Özellikle siyahlı kadın. Tablosu ona, ona hediyendi değil mi? Profesyonel yardım alması gerek. Derhal. Bunun dışında ne diyeyim bilmiyorum. Ayrıca sen de birileriyle konuşabilirsin. Bütün bu olanlardan sonra sana da yardımım dokunacağına eminim. Herhalde sana. Müşterinin haberleri, haberler yüzünden fena halde bozulduğunu söylememe gerek yoktur. Yeni parçaların klasikler kadar çok satılmıyor. Her neyse. Ben açmaya devam edeceğim. Sen sadece dayanmaya çalış ve işine, işine odaklan. Hala işine yetenek olduğunu biliyorum. Sana inanıyorum. Arkadaşım ve temsilcin Thomas Caldwell, Caldwell, Caldwell. Ben inanıyorum. Demiş, bir şey yollamış. Gene o fırçayı aynayı alıp konuşacağım düşündüm de. Yok, bir şey çıkmadı, kapan. Fotoğraf mı değişti? Fotoğraf nasıl göremedik ki. Fotoğraf değişiyor. Fotoğraf gitti, fotoğraf fotoğraf çıkıyor ana. Yine köpeklerin ağzına bağladığım şey.
Fucking mutt won't shut up. Hey, I can do that too.
Ne yapıyorsun abi sen?
Me? But can you paint?
<clears throat>
No? Well, that's all right. Neither can I, apparently.
Ağız köpeklerin ağzını bağlıyor böyle çok. Ya kendine bile ısırmasınlar diye kullanılan bir ağızlıktı o. Lan. Allahu Ekber. Fotoğraf kocaman canı yanımda belirdi. Arkam kapandı. Ne oluyor? Fotoğraf şimdi fotoğrafta kaldık. Göz bakıyor bana oradan. Gözler bakıyor. Beni izliyorlar. Lan. Gözler kızarmaya başladı. Hayır, gözler yakınlaşıyor. Hayır, gözler yapmayın bana. Gözler yakınlaşıyor. Hayır.
Aa, göz kapanmış. Lan gözü açıp kapanıyor, geri dibime geliyor. Hayır. Hayır. Gel bakamayacağım ben buna daha fazla. <clears throat> Bu neydi ya? Sesim gitti bir anda ya. Sesim gitti ya bir anda. Anam korktum lan. Aklımı aldın sen, gel gel ver geri ne olur ne olur. Ya Rab gözleri boncuk boncuk. Resmen gözleri boncuk boncuk böyle baktı bana ya. Ben böyle bir ürkü ür, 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 ürküme ürperime geldi bana ya. Ya. Neyse YouTube, ben videoyu burada sonlandırayım. Da. Heh. Bak vurma kafam gözüm yüzüm vurma. Bak tam videoyu sonlandıracaktım. Neden bunu yapıyorsun? Tamam yetti. Bak tam tam bırak bak tam bak bak bak. Bak hala hala hala. Evet sevgili YouTube. Videoyu biraz sondan yeter la yeter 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 vurma bir daha bak. Gene vuruyor. Evet sevgili YouTube. Ee, vid- videoyu burada sonlandırıyorum. Teşekkür ederim. Eğer videoyu videoyu beğenebilir, değilseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Aynı zamanda Twitch'te yayındayız. Twitch'te oyun oynuyoruz. Twitch'te oynamaya devam ediyoruz. Gelirseniz bu yayıncıya katılabilirsiniz. Aşağıda Discord, Twitch, ee, hepsi mevcut. Gelip katılabilirsiniz. Farklı oyunlar, farklı videolarda görüşene dek hoşça kalın.